Merhaba, Sesli Bakış'a hoş geldiniz. Bugün Türkiye gündeminde büyük yankı uyandıran bir olayı ele alıyoruz. Avukat Serdar Öktem cinayeti. Bir hukuk insanının hem de gündüz vakti İstanbul'un merkezinde suikaste uğraması. Bu olay yalnızca bir cinayet değil, organize suçun adalet sistemine kadar uzanan karanlık ağını da gözler önüne seriyor. Tarih 6 Ekim 2025, İstanbul Zincirlikuyu'da saat 16.15'te avukat Serdar Öktem aracında silahlı saldırıya uğradı. Saldırganlar hızla olay yerinden kaçtı. Öktem olay yerinde hayatını kaybetti. Kısa sürede geniş çaplı bir soruşturma başlatıldı. 13 kişi gözaltına alındı. 9'u tutuklandı. Tutuklananlar arasında ikisi çocuk yaşta, yani 18 yaşından küçük çocuk da vardı. Bu bile olayın sadece bireysel bir nefret eylemi değil, daha büyük bir planın parçası olduğunu gösteriyor. Soruşturma ilerledikçe ilginç detaylar ortaya çıktı. Faillerden bazıları saldırının FaceTime üzerinden canlı bağlantı yoluyla yönlendirildiğini itiraf etti. Yani birileri uzaktan şimdi git, şimdi vur diyordu. Bir tür canlı operasyon. Tetikçiler ifadelerinde Ali Ç. adlı bir kişinin kendilerine talimat verdiğini söyledi. Saldırıda kullanılan silah, maske, eldiven ve telefonların cinayet sonrası yok edilmesi talimatı verilmişti. Delillerin bir kısmı gömülmüş, bir kısmı kırılmış halde bulundu. Bu detaylar planlı bir infaz operasyonuna işaret ediyor. Peki Serdar Öktem kimdi ve neden hedef seçildi? Öktem bazı davalarda üstlendiği roller nedeniyle uzun süredir farklı çevrelerin radarındaydı. Adı Sinan Ateş davasıyla da anılmıştı. Savcılık bu nedenle cinayetin yalnızca kişisel bir husumet değil, örgütler arası bir hesaplaşma olabileceğini değerlendiriyor. Basına yansıyan bilgilere göre soruşturma Daltonlar ve Gündoğmuşlar adlı iki suç örgütü çevresinde yoğunlaşıyor. Bu yapılar son yıllarda İstanbul ve çevresinde uyuşturucu, tahsilat ve silahlı eylemlerle gündeme gelmişti. Öktem'in bu yapılarla nasıl bir ilişki içinde olduğuysa hala net değil. İddialara göre cinayet İspanya'da öldürülen bir örgüt üyesinin intikamı niteliğinde. Yani zincirleme bir hesaplaşma, bir infaz başka bir infazı doğuruyor. Bu tür olaylarda görülen klasik tablo burada da karşımıza çıkıyor. Azmettirici, tetikçi ve sessiz kalan çevreler. Ancak bu kez fark şu, hedef bir hukuk insanıydı. Yani dokunulmaz sanılan bir meslek grubuna da sirayet eden bir şiddet dalgası söz konusu. Bugün itibariyle 9 kişi tutuklu. Savcılık yalnızca faillerin değil, cinayeti organize eden yapının da peşinde. Telefon kayıtları, konum verileri ve dijital mesajlar inceleniyor. Deliller arasında kırılmış telefonlar, gömülmüş silahlar, maske kalıntıları da var. Ama asıl soru şu, gerçek azmettirici kim? Bu kişiler sadece emirleri uygulayan tetikçiler mi, yoksa olayın arkasında daha derin bir yapı mı var?
Serdar Öktem cinayeti sadece bir hukukçunun ölümü değil. Bu olay Türkiye'de hukuk dünyasının ne kadar savunmasız kaldığını da gösteriyor. Bir avukat gündüz vakti vurulabiliyorsa, adaletin temsilcisi sokak ortasında susturulabiliyorsa bu sadece bir cinayet değil, adalete atılmış bir kurşun demektir. Soruşturma sürüyor, azmettiriciler hala belirsiz. Ama bu olay Türkiye'nin organize suçla mücadelesinde kritik bir dönüm noktası olabilir. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bu cinayet bir mesaj mıydı? Yoksa yalnızca kişisel bir hesaplaşma mı? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın ve gündemi derinlemesine anlamak için Sesli Bakış'a abone olmayı unutmayın.